on altı Ekim iki bin yirmi bir, dört yaşındaki Cleo Smith, Avustralya'nın ıssız bölgesinde ailesiyle birlikte kamp yaparken gece yarısı ortadan tamamen kaybolur. Kayboluşun ilk gününden itibaren dört yaşındaki kızı bulmak için ellerinden gelen her şeyi yapan binlerce insan on dokuz gün boyunca seferber olur. Cleo Smith davası, tüyler ürperten soruşturması ve dehşet verici çözümüyle Avustralya hukuk tarihine kabus gibi kazınmaya aday görünüyor. Yeni davamıza hoş geldiniz. Ben BUMINOFF, bugün hem gerçek hem de korkunç bir cinayet davası ile karşınızdayım. Bu davamızda Ekim ayının ortasında kaybolan ve davası tüm Avustralya'yı hem etkileyen hem de dehşete düşüren dört yaşındaki Avustralyalı bir kız çocuğu olan Cleo Smith'in korku dolu hikayesine tanıklık edeceksiniz. Davanın ilk gününden itibaren başlayan heyecan verici süreç on dokuz gün sonra çözülmesiyle beraber akıllarda binlerce soru işareti bırakacak. Üzerinden neredeyse üç yıl geçmesine rağmen hala araştırmalara konu olan hem dehşet verici hem de son derece gizemli bu davayı keşfetmeye hazırsanız hadi başlayalım. Hikayemiz bugün Avustralya'nın çölleşmiş bir bölgesi olan Macleod'da gerçekleşiyor. Google Maps'tan görebileceğimiz gibi bu ıssız bölge genellikle turistlerin veya macera perestlerin uğradığı durak olarak bilinir. Etrafta herhangi bir yerleşim yeri bulunmamakla birlikte bu bölgeyi gezmek isteyenler için Macleod'u çevreleyen sadece iki ana yol mevcuttu. Diğer bölgeler ise çölleşmiş arazilere çıkan kırsal yollara bağlanıyor. Normalde Carnarvon'da yaşayan Smith ailesi, Quobba Blowholes kamp alanına şehirden ve insanlardan uzaklaşmak için birkaç günlüğüne kamp yapmaya karar vermişlerdi. Ellie Smith boşanmış dul bir anneydi ve birkaç aydır hayatında olan Jack Glidden ile kısa süre önce nişanlanmıştı. Birlikteliklerinden bir kız çocukları olmuştu. Ancak medya nedeniyle gelecekte sorun yaşamaması için ismini açıklamayı reddetmişlerdi. Bu bebek Ellie'nin ikinci kızıydı. Davamızın ana karakteri olan dört yaşındaki Cleo ismindeki ilk çocuğunu eski eşiyle beraber dünyaya getirmişlerdi. İsmini başlıkta da fark etmişsinizdir. Smith ailesi tipik bir Avustralya aile yapısına sahipti. Çölde motor sürmek ve balık tutmak gibi aktivitelerin yanı sıra Jack hafta sonları ailesini deniz kenarına götürmekten büyük keyif alıyordu. Cleo'yu kendi kızı gibi seviyor ve ona babasızlığı hissettirmemek için öz babasıymış gibi davranıyordu. Açıkçası bu ailenin birbirlerine karşı olan sadakatini, neşesi ve şefkati haricinde söylenecek pek bir şey yok. Smith ailesi Ekim ayında birkaç günlüğüne Quobba Blow kamp alanına tatile gitmeye karar vermişti.
Kamp alanından bahsedecek olursak bu yer daha çok turistik bir bölge olarak biliniyor. Türkiye'de bulunan güvenli ve çevreli kamp alanlarının aksine burada bahsettiğim yer tamamen çölden ibaret. Hiçbir yapısı olmayan bu alanda aile rastgele bir konum seçerek çadırlarını kurmuş ve sabah uyandıklarında plaja yakın olmayı hedeflemişlerdi. Ailenin kampa ne zaman geldiği hakkında bir bilgiye sahip değiliz. Çünkü bu ayrıntı Avustralya medyasının ilgisini çekmemişti. Bildiğimiz tek şey on beş Ekim Cuma gecesinden itibaren hiç kimsenin Cleo'nun kaybolacağından haberdar olmadığıydı. on beş Ekim iki bin yirmi bir Cuma gecesi Ellie ve Jack saat bir yirmi civarlarında uykuya dalarlar. Uyumadan önce çocuklarını kontrol eden Ellie, Cleo'ya isteği üzerine bir bardak su verir. Suyu içtikten sonra herkes uykuya dalar. Ebeveynler karanlığın ortasında çadırın fermuarının açıldığını ve gece yarısı Cleo'nun çadırdan çıkarıldığını fark etmemişlerdi. Saat sabah altıda Avustralya güneşinin çadırın içini aydınlattığı dakikalarda dört yaşındaki küçük kızları ortadan tamamen kaybolmuştu. Kızının çadırda olmadığını fark eden Ellie panik içinde dışarıya fırlar. Etrafına bakarak onun ismini haykırır. Belki de biraz ötede oynamak için dışarı çıktığını düşünür. Ancak etrafta sadece çöl, deniz ve birkaç çadırdan başka hiçbir şey yoktu. Aynı dakikalar içerisinde kayıp alarmı hızla verilmişti. Arama ve kurtarma ekipleri çabucak olay yerine intikal eder. Müfettişleri endişelendiren iki nokta vardı. İlk etken iklim koşullarıydı. Ekim ayının ortasında olmalarına rağmen Avustralya'da hava hala çok sıcaktı. Hipotezlere göre Cleo kendi isteğiyle çadırdan çıkmış olsa bile önlerindeki saatler içerisinde bulunmazsa sıcaklık nedeniyle susuz bir şekilde hayatta kalması imkansızdı. İkinci etken ise oldukça yakın bir konumda olan denizdi. Eğer Cleo denize yaklaşmak istemiş olsaydı, kaygan bir taşa basması sonucu kafasını kayalara çarparak gecenin karanlığında suya düşmüş olabilirdi. Cleo'nun kaybolmasının ardından sabahın çok erken saatlerinde havadan, karadan ve denizden arama ve kurtarma operasyonları başlatılmıştı. Kıyıya yakın bir konumda uçan helikopterler, çöl üzerinde uçurulan dronlar, sahayı tarayan atlı polisler ve buldukları terk edilmiş binaları taramaktan çekinmeyen müfettişler. Arama kurtarma ekiplerini yöneten müfettiş John Monday, kamp alanından çıkan tek asfalt yola barikatlar kurdurarak içeri giren arabaları ve çevredeki çadırları tek tek aratır. Aynı zamanda Ellie ve Jack o gece yaşananları daha ayrıntılı bir şekilde açıklamaları için sorguya çekilirler. Söylediklerine göre küçük kızı en son gören kişi Ellie'ydi. Yatmadan önce sabah saat bir yirmi civarlarında ona isteği üzerine bir bardak su vermişti. Ta ki sabah saat altıda kızının çadırda olmadığını fark edene kadar. Ellie ve Jack Hiçbir şey bilmiyorlardı. Hiçbir şey görmemiş ve duymamışlardı. Çevredeki diğer çadırlar da tıpkı bu talihsiz aile gibi gece uyudukları için hiçbir şeyden haberleri olmamıştı. Etraftaki çöpler de aynı zamanda kontrol edilir. Amaçları çöpte ceset aramak değildi çünkü onu canlı bulacaklarına dair ümitlilerdi. Fakat Cleo kaybolduğu gece aynı zamanda çocuk bezleri de kaybolmuştu. Ancak ne yazık ki her kaybolma vakasında olduğu gibi saatler ve günler geçerken Cleo'dan hiçbir iz bulunamaz. Her şeyden uzak, güvenlik kameralarının olmadığı bir yerde çölün tam ortasındayız. Etrafta çok az insan olmasına rağmen belki bir şey görmüşlerdir umuduyla sorguya çekilirler. Uyudukları için hiçbir şey görmediklerini ifade ederler. Cleo'nun kaybolmasından beş gün sonra Ellie ve Jack Avustralya televizyonunda halka seslenerek tanıklardan kızlarının geri dönmesi için yardım isterler. Yetkililer Cleo'nun bulunmasına yardımcı olabilecek bilgileri sağlayanlara bir milyon dolar ödül teklif ederler. Cleo'nun kaybolmasından bu kadar kısa bir süre sonra bu kadar etkileyici bir meblağın ortaya koyulması müfettişlerin elinde hiçbir ipucu veya bilgi olmamasından kaynaklanıyordu. Tabii ki etrafta sabıka kaydı bulunan bazı şahıslara ziyarette bulunmuşlardı. Mesela kamp alanına elli dakika uzaklıktaki Carnarvon şehrinde birden fazla cinsel suçlardan dolayı yargılanmış şahısları gözaltına alıp sorgulamışlardı. Fakat söylediklerine göre o gece Cleo'yu hiç kimse görmemişti. Bir hayli karmaşık olan bu davada zorlu şartlar altında çalışan müfettiş John Monday şunları ifade eder. Bugün hava gerçekten çok sıcaktı ve etrafta içilebilir tatlı su kaynağı bulunmuyor. Eğer hala aradığımız arazide ise onun için çok endişeliyiz. Ailesine bilgi vermek isterdim ancak maalesef şimdiye kadar hiçbir ipucuna rastlamadık ve zaman gittikçe endişelerimiz artıyor. Hala bölgede olduğunu ve burayı terk etmediğini göz ardı edemeyiz. Aksi takdirde bu en kötü senaryo olurdu. Cleo'nun biyolojik babası Daniel Staines, kaybolma bölgesinin bin kilometre güneyinde yer alan Mendairah'ta yaşamaktadır. Kendisi sorguya alınır ancak kısa süre sonra olayı müfettişlerin ziyaretiyle öğrendiği doğrulanınca şüphelerden arındırılır. Ellie ve Jack yirmi altı Ekim'de Avustralya Ulusal Haber Ajansı'na yeniden çıkarlar. Ebeveynler bu röportajın sonuncu olduğunun farkındaydılar. Cleo'nun kayboluşunun on beşinci günündeydiler ve müfettişler artık canlıdan çok ceset aramaya başlamışlardı. Eğer gelecek günlerde bir ipucuna rastlanmazsa medya ve halk istesek de istemesek de davayı yavaş yavaş unutmaya mahkum olacaktı.
If you know anything, Anything at all, call the police because we want our daughter back and she wants us. Our daughter, Isla, she needs her big sister. We need her home.
üç Kasım'dan öncesini detaylı bir şekilde bilmiyoruz. Ama okuduklarıma göre müfettişlere asıl alarmı komşular vermiş. Nasıl mı? Açıklamama izin verin. Davamızdaki son aksiyon Quabarblow'a komşu bir kasaba olan ve aynı zamanda Smith ailesine ev sahipliği yapan Carnarvon'da gerçekleşiyor. Cleo tam olarak burada bulunacak. Birkaç gündür bazı mahalle sakinleri komşularından birinin şüpheli davranışlarını fark eder. Terry Kelly, otuz altı yaşında, genellikle içine kapanık ve yalnız yaşayan bir adam. Polislikte hiçbir sabıka kaydı bulunmuyordu. Birkaç gündür garip hareketleri nedeniyle dikkat çekmişti ve evine neredeyse hiç gitmiyordu. Sanki uzaktan kendi evini gözetlercesine sokağında arabasıyla geziyordu. Ayrıca bildiğimiz kadarıyla çocuğu olmamasına rağmen mağazada bebek bezi alırken fark edilmişti. Bununla beraber geceleri evinin içerisinde küçük kız ağlamaları işitilmişti. üç Kasım iki bin yirmi bir sabah saat birde polisler Brockman Carnarvon'da bulunan bir evi çevreler. Polis bahçe çitlerinin üzerinden atlayarak kapının önüne kadar ilerler ve kapıyı yavaşça açmayı dener. Bu girişimde bulunmaya yetkileri vardı çünkü şahitler yardımı ile bu yetki alınmıştı. Kapının tokmağını açmaya çalıştığında kapının kilitli olduğunu fark eder. Gecenin ortasında tüm mahalle sakinleri gürültü ve bağırmalar neticesinde uyanır. Operasyon için gönderilen polis ekipleri Terry Kelly'nin kapısının kilidini kırarlar. Kapı açılır açılmaz polisler kontrollü bir şekilde içeriye girerler. Ellerinde el fenerleri ile bir odada tuhaf bir şey fark edene kadar her köşeyi ararlar. Bu garip odaya giren polisler yatağın üzerinde uzanır bir vaziyette, pijamaları giyilmiş bir şekilde on dokuz gündür aranan dört yaşındaki Cleo Smith'i keşfederler.
We got her. We got her. Hey, Bobby.
Bring the camera in.
Hello. Come here. Come here. I got you, Bobby.
What's your name?
You're alright.
What's your name? What's your name, sweetheart?
Um, my name is Cleo.
Your name is Cleo.
You're alright, Bobby. I got you.
Hello, Cleo.
Küçük kız canlı bir şekilde on dokuz gün boyunca burada bir akıl hastasının evinde tutuluyordu. Müfettişler ışıkları açtıklarında onlarca oyuncak bebeğin raflara dizili olduğunu keşfederler. Her yerde farklı bebek modellerinden oluşan raflar mevcuttu. Aynı zaman zarfında evinin basıldığını fark eden Terry Kelly, iki sokak aşağıda polisler tarafından kıskıvrak yakalanmıştı. Sosyal medya üzerinden oyuncak bebek resmi paylaşan bu adamın kim olduğunu herkes öğrenmek istiyordu. Kendisine çocuk babası diyen bu adamın sözde iki yetişkin kızı olduğunu iddia ediyordu. Fakat şimdilik davamızda bu doğrulanmamış bir varsayımdı. Cleo Smith bulunduğu konumdan uzaklaştırılır. Dışarıya çıkartılan bu küçük kıza komşular da dahil herkes iyi olup olmadığını sorarak sağlığını kontrol etmeye çalışır. Bir dizi sağlık testi için hastaneye kaldırılır. Avustralya polisi Twitter'de bu fotoğrafı paylaşarak şu açıklamayı ekler. Hepimizin beklediği mucize. Herkes on dokuz gün kaybolduktan sonra Cleo'nun kaçırıldığı yerden sadece birkaç kilometre uzaklıkta bulunmasının bir mucize olduğunun farkındaydı. Avustralya polisi bu başarılı çalışmadan ve Terry Kelly'yi yakalama operasyonunun sonucundan gurur duymalıydı. Size şu anda hikayeyi anlattığım sırada Cleo bu travmayı atlatmış ve normal hayatına geri dönmüş durumda. Sağlık testlerinin sonuçlarını merak ettiğinizi biliyorum. İnanın ben de sizin kadar merak ediyorum. Ancak Avustralya hükümeti bu sonuçları paylaşmama kararı aldı. Ve Cleo'nun gelecekte bu tür hatıralarla karşılaşmaması için konuyu basına kapatma kararı aldı. Araştırmalarıma göre Terry Kelly henüz hapise atılmadı. Raporlara göre tuhaf davranışlar sergiliyor ve defalarca kafasını duvarlara vurarak intihar etmeye çalışıyormuş. Bu olaylardan sonra denetim altına alınarak hastaneye yerleştirilmiş. Ancak iyileşme sağlarsa çocuk kaçırma suçundan hapse gönderileceği kesinleşmiş. Yaptıkları göz önüne alındığında cinayet işlemediği için bir gün muhtemelen karar neticesinde serbest bırakılacak. Avustralya Başbakanı olan McGowan, Jack ve Ellie'yi ziyaret etmiş. Ayrıca ebeveynler devletin kızlarını kurtarmak için gerçekleştirdiği operasyonlar için teşekkürlerini iletmişler. Zihninizde birçok soru işareti ve gizem kaldığını tahmin edebiliyorum. Örneğin Terry, Cleo'nun o çadırın içinde olduğunu nasıl biliyordu? Tüm bu kaçırılma olayları bir organizasyonun sonucu muydu? Belki de sosyal medyadan Smith ailesinin kamp kurmak için bu bölgeye geldiklerini görmüş ve buna göre mi hazırlıklı gelmişti? Cleo on dokuz gün boyunca o evde neler yaşadı? Terry Kelly tam olarak kim ve hayat hikayesi mi onu bu kadar gizemli ve dengesiz hale getirdi? Akıl sağlığı yerinde olmadığı için yargı kesin bir karar veremiyordu. Ancak daha önce başka çocukları da kaçırmış olabilir miydi?
Bu akılda kalan soruların muhtemelen yıllar sonra çözülmüş biçimde tekrar gündeme geleceğini düşünüyorum. Ancak endişelenmeyin. Bu kanala abone olduğunuz sürece Terry Kelly hakkında yeni bilgileri paylaşmaktan çekinmeyeceğim. Ve çok şükür ki Cleo Smith davası böyle sona eriyor. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara kurtuluş yazın. Çünkü Cleo bu davamızda resmen kurtarıldı. Cleo Smith davası ilk kez bir Türk YouTuber tarafından resmi olarak BUMINOFF kanalında video halinde paylaşıldı. Bu nedenle Smith ailesinin videoyu görme olasılığı oldukça yüksek. Eğer onlara bir mesaj bırakmak isterseniz yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Türkçe bilmeseler de iki bin yirmi dörtteyiz. Artık cümleler otomatikman çevriliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki hafta Cuma günü saat on sekizde görüşmek üzere.